Arkadaşlar merhaba. Şimdi hem ben sosyal medyada, Facebook'ta ve YouTube'dan ya da Instagram'dan bana gelen sorulardan ve gördüğüm diğer e, gruplardaki bazı seyahat ve bu Erasmus ve öğrenci değişimle alakalı gruplardan gördüğüm bir konuya değinmek istiyorum. Bu Erasmus stajı. En çok bu konuda rastladığım sorular ne? En basitinden Erasmus stajı nedir? Nasıl yapılır? Erasmus stajları nasıl ayarlanır? İşte bu değişim işlemleri nasıl gerçekleştirilir? Gitmeden önce neler yapmak gerekli? Gittikten sonra neler yapmak gerekli? Bununla ilgili bazı soruları gördüm ve ben bu sorularla ilgili bildiklerimi ve hem kendi tecrübe ettiklerimi hem de arkadaşlarımdan, çevremden gördüklerimi toplayarak bir video hazırlamak istedim. En basit olarak hani Erasmus stajı nedir? Buradan başlayalım. Erasmus stajı diğer Erasmus programlarından, daha doğrusu şöyle başlayalım. Erasmus nedir? Erasmus aslında bizim bildiğimiz öğrenim programına ek olarak Erasmus staj programı, akademik personel, idari personel, ders verme, ders alma ve benzeri değişiklikleri kapsayan geniş bir değişim programı. Bu Erasmus programına Avrupa Birliği ülkeleri ve Avrupa'daki bazı e, Türkiye gibi Avrupa Birliği'ne dahil olmayan ama Avrupa'da bulunan ya da işte Avrupa Birliği'nin e, içine bu programa dahil etmeyi uygun gördüğü ülkeleri de kapsayan geniş bir değişim programı, kültürel bir değişim programı. Yani aslında ne kadar gidip orada eğitim de alınsa işin asıl amacı, yani biz gittiğimizden şöyle söyleyebilirim, Avrupa'da gördüğüm kadarıyla e, genel bütün Avrupa Birliği'nin tüm Avrupa kıtasını sanki tek bir ülkeymişçesine kültürel ve ekonomik olarak benzetmeye çalışıyor Avrupa Birliği. Tek bir çizgiye getirmeye çalışıyor. Bazı farklılıklar da olsa hani temel özelliklerde benzetmeye çalışıyor. O yüzden böyle bir program var. Ben bu Erasmus staj programını öğrenimden veya diğer değişim programlarından veya Avrupa'ya seyahat etmekten farklı olarak e, ve staj adı altında üç ay, iki ay, üç ay ya da daha uzun süre bir C V'ye e, basitçe bir staj yazmaktan öte ben bunu büyük bir kazanım olarak görüyorum. Çünkü okulunuzu bitirdiniz ya da bitirmeseniz de bir ara dönemindesiniz. bir iki yıl okudunuz, bitmek üzere olabilir. Ee, Avrupa'ya gidiyorsunuz bu staj programıyla belli bir miktarda hibe alıyorsunuz. Bu hibe bazen hani sizi karşılayacak miktarda, bazen de biraz da destekle gitmeniz gerekebiliyor. Gittiğinizde belli sorumluluklarınız var. Yani öğrenimde de bir sorumluluğunuz var ama stajda tamamen bir iş yerindesiniz. Bir okul ortamı değil. Sosyal ortamdan daha çok bir iş ortamı. Şimdi şöyle bir hayal edin. Kalacağınız yeri ayarladınız. Sabah uyan, gittiniz ülkeye, sabah uyandınız ve e, işe gideceksiniz. İşe gitmeden önce bir kahvaltı yapmak istiyorsunuz. Bunun için bir kafeye ya da bir markete girip kahvaltılık bir şeyler aldınız. İşte oradaki insanlarla kendi dillerinde günaydın, merhaba, teşekkürler gibi birkaç kelime, birkaç cümle kurdunuz. Ve onlar gibi kahvaltı yapmaya çalıştığınızı düşünün. İşte sonrasında kahvaltınızı ettiniz. Otobüse bineceksiniz.
İşe giden diğer insanlar gibi onlarla birlikte işe gittiniz. İş yerinde tamamen farklı, belki hiç Türk'ün olmadığı veya belki hiç uluslararası bir ortamın olmadığı, tamamen e, o ülkenin olduğu bir, o ülkenin vatandaşının olduğu bir iş yerinde işe başladınız. Bunların hepsi size çok büyük bir e, sosyal bir, hem sosyal yeteneklerinize fayda sağlayacak bir şey, hem de bunun üstüne sizi kültürel anlamda ve o ülkede yaşamak isteyip istemediğinizi karar vermeniz anlamında büyük katkılar sağlayacaktır. Böyle bir sorumluluğu almayı çoğu insan istemiyor çünkü zor geliyor stajyeri ayarlamak, işte gidip orada hiç kimsenin yardımı olmadan ayakta durmaya çalışmak gibi şeyler çok zor geliyor. Ama aslında bunlar gayet kolay şeyler. Erasmus staj hibesi ne kadar veriliyor? Şimdi eskiden bu Erasmus ülkeleri, Erasmus'a dahil olan ülkeler üç gruba ayrılıyordu. Hala üç gruba ayrılıyor ama eskiden birinci grup, ikinci grup ve üçüncü grup ülkelere farklı farklı hibeler veriliyordu. Şimdi birinci ve ikinci grup ülkelere altı yüz euro, üçüncü grup ülkelere de dört yüz euro hibe veriliyor. Şöyle bir şey var. Gitmeden önce bütün işlerinizi hallettikten sonra yüzde yetmişlik kısmını size önden veriyorlar. yüzde otuzluk kısmını ise stajdan dön- dönüp bütün belgelerinizi ve staj tamamlama işlemlerinizi hallettikten sonra kalan yüzde otuzu alabiliyorsunuz. Ama bazen şöyle bir şey oluyor. Bazen ajanstan dolayı, bazen okuldan dolayı, ulusal ajanstan dolayı ya da okuldan dolayı bu hibeler gecikebiliyor. Bu yüzden gitmeden önce ilk bir ayınızı en azından orada hibe gelmeyecekmiş gibi ayarlayacağınız şekilde yanınıza para alırsanız gittiğiniz zaman ya da gitmeden önce bir sürprizle karşılaşmış olmazsınız son anda. Bu hibe bazen işte uzun dönem gidiliyorsa iki ay bile gecikebiliyor. Bir buçuk ayda iki ayda yatan arkadaşlarım oldu. Onlar bir şekilde buradan durumu tahmin edip okulun da uyarmasıyla yanında belli bir miktar parayla gitmişti ve sıkıntı çekmemişti. Buna dikkat etmeniz sizin açınızdan önemli. Mezun olduktan sonra da staj yapılabilir mi? Karşılaştığım ve hani insanların cevap bulmakta biraz güçlük çektiği sorulardan biri bu. Mezun olduktan sonra staj yapabilmek mümkün. Erasmus programı genel olarak yani öğrenim, staj toplamda on iki aylık bir staj hakkı, on iki aylık bir hibe hakkı tanıyor size. Bu hibeyi isterseniz işte lisans hayatınızın bir döneminde dört beş ay öğrenim için kullanın. Sonrasında beş ay staja kullanın, iki ay tekrar staja kullanın, bir yıl sonra gibi farklı farklı bölebilirsiniz. Toplamda ama lisansta on iki ay, yüksek lisansta on iki ay, doktorada on iki ay gibi her e, eğitim aşaması için on iki ay, on iki ay, on iki ay hibe alabilme şansınız var. Bunun için tabii okulun e, stajda da öğrenimde de okulun yaptığı sınavlarda ve hibeyi artık nasıl ayarlıyorlarsa onda belli bir limitin üstünde olmanız lazım ki e, hibeye hak kazanabilin.
Staj programı mezun olduktan sonra dediğim gibi yapılabiliyor. on iki ay içinde, mezun olduktan sonraki on iki ay içinde yapılabiliyor. Ama dikkat edilmesi gereken şey staja başvurduğunuzda öğrenci olmanız. Yani diyelim ki Haziran'da, Haziran iki bin yirmide mezun olacaksınız. Haziran iki bin yirmide mezun olduğunuz anda Haziran iki bin yirmi bire kadar bir yıl boyunca staj hakkınız var. Bu staj hakkına öncesinde Haziran mez-, e, diplomanız bitmeden önce, ki genelde okullar bunu Ocak, Şubat gibi açıyor stajları. Bazı okullar Ekim'de bile açabiliyor staj ilanını. Bu staj ilanına başvurup Nisan Mayıs'a kadar bütün staj başvuru işlerinizi halledip artık sonrasında istediğiniz tarihe stajınızı yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir sıkıntınız yok. Staj programında öğrenim programında olduğu gibi sosyal bir imkan yaratmak mümkün mü? Bu soruyla özellikle son zamanlarda çok fazla karşılaşmaya başladım. Çünkü insanlar ya Avrupa'ya seyahat etmiş ya Erasmus öğrenim programıyla kendi gitmiş ya da arkadaşlarından bunları duyup bir şekilde belli bir bilgisi var Erasmus programı boyunca sosyal imkanların neler olduğu ile ilgili. Konu staja gel-, geldiğinde ise insanlar biraz çekiniyor çünkü staj programı dediğim gibi hani bir şirkette belli sorumlu, sorumluluklarınızın olduğu bir program ve bunun sonucu olarak insanlar doğal olarak şey düşünüyor. İşte ben sabah sekiz akşam beş çalışacağım, akşam çıkacağım, yorgun olacağım, eve gideceğim. Hani bu arada nerede insanlarla tanışacağım? Arkadaşlar her şeyden önce Erasmus programı en başta da dediğim gibi Avrupa kültürünü tanıma programı ve Avrupa ülkeleri arasında birbirlerinin kültürlerini tanıma programı daha doğrusu. Bu yüzden kendinizi hiç yabancı gibi hissetmeyin. Hani aslında temelde şu var: Erasmus Student Network yani E S N bütün ülkelerde, bütün şehirlerde aktif bir şekilde çalışıyor. Siz orada öğrenim programına dahil olmasanız bile sizi okul boyunca, Erasmus boyunca süren, Erasmus öğrenimi boyunca süren bütün etkinliklere davet ediyorlar. Bunun dışında okuldaki toplulukların Erasmus öğrencileriyle ilgili, uluslararası öğrencileriyle ilgili olan programlara dahil ediyorlar. Ayrıca işte okul döneminde değilseniz bile yazın staja gelen öğrenciler eğer şehirde varsa, ki bunları kendileri iletişime geçerek ya da Facebook gruplarına katılarak bulabiliyorsunuz. Ya da tam tersi başka bir şehirde Erasmus yapmış, yazın evine dönmüş bir öğrenciyle o da hani Erasmus anılarını konuşmak ya da size o sıcaklığı sağlayabilmek adına sizinle tanışmak için buluşabiliyor. Yani bu sosyal bir çevre edinebilir miyim konusu aslında tamamen size bağlı. Erasmus değişim programı her şeyden önce, hani bu staj da olsa öğrenim de olsa Avrupa ülkelerinin kültürlerinin birbirini tanıma programı. Bu yüzden siz ne kadar hani kendinizi yabancı gibi hissetseniz de aslında oralı gibi hissetmenizi sağlayan bir program. Yani ben staj yapıp, Erasmus stajı yapıp şunu diyeni de duydum. Hani Ben gittim oraya sabahtan akşama kadar çalıştım. Akşam geldim, kimse olmadığı için çevremde gittim. Evime yattım, sabah kalktım, tekrar işe gittim. Bütün staj programı böyle gitti, böyle geçti diyeni de duydum. Tam tersine işte stajdan çıktım, arkadaşlarımla buluştum, iş arkadaşlarımla buluştum. Onlarla vakit geçirdim, çok dolu dolu geçti. Öğrenimde de gittim, hani öğrenimde gittiğim o sosyal ortamı hiç aratmadı diyenleri de duydum. Bu tamamen size bağlı. Hani bunu bazı işte konuşma, dil konuşma grupları ya da benzeri grupları sosyal ortamlardan bulup onlarla gidip onlarla tanışabilirsiniz. Ya da işte kendinizi biraz aşabilirsiniz ki bu bence hani çok daha size çok fazla şey katacaktır. Gidin mesela hani e, Avrupa ülkelerinin çoğuyla özellikle gençlerle ilgili söyleyebilirim ki düzgün bir şekilde yaklaşan ve hani görünüş olarak herhangi bir olumsuz intiba bırakma-, bırakmayan yabancılara karşı çok fazla sıcakkanlılar. Ben bizim ülkemizdeki o sıcakkanlılıktan bile bazen daha sıcakkanlı davranabiliyorlar. O yüzden hiçbir şekilde hani kimseyle tanışacak ortamı bulamadıysanız bile gidin bir kafeye, bir bara, e, a-, eğlenen, muhabbet eden arkadaş gruplarına gidin ve kendinizi biraz açın. Onlara bir selam verin, kendinizi tanıtın. İşte onlarla muhabbet etmeye çalışın. Eminim ki bir yerden sonra hani ilk başlarda bu çok sıcakkanlı davranan insanları göremeseniz bile bir yerden sonra hem insanlar o sizdeki artık bir yerden sonra o özgüveni fark edince size daha yakın davranmaya başlayacaklardır. Bir de zaten hani sürekli gittiğiniz birkaç bir yer varsa insanlarla artık insanlar size yabancı gözüyle bakmayıp daha yakın davranmaya başlayacaklardır. Staj yeri nasıl bulunur? Erasmus programı ile ilgili insanların en çok sıkıntı çektiği ve gitmekten, hani bu programın üzerine düşmekten vazgeçtiği konu işte tam burası. Staj yeri nasıl bulunur? Staj yeri konusunda yapmanız gereken birkaç bir şey var. Bundan öncesinde şunu söyleyeceğim. Okullar genelde Eylül-Ekim ayı gibi bazen işte Kasım'a da sarkabilen programlar içerisinde staj yeri başvurularını, ilanlarını sunar. Bu ilanlar açıldıktan sonra siz yapmanız gereken bu ilanlara başvurmak ki bu ilanlarda işte en geç Kasım'da açılıyorsa Aralık'ta sonuçlanır. Aralık'ta e, bazı insanlar kesin e, asıl üye olarak, bazıları da e, yedek olarak, yedek katılımcı olarak bu listeye girerler. Sizden e, Nisan ayına ya da Mayıs ayına kadar okul stajyerinin kabul edildiğine dair stajyerinden bir belge isterler. Sizin stajınızın kabul edildiğine dair. İşte en büyük e, sıkıntı çıkan kısım burası. Ben e, yaklaşık bir buçuk yıl önce stajyer aramaya bunun için erken başlamıştım. E, sınav genelde okulun sınavı şu şekilde oluyor. yüzde elli sizin not ortalamanızın işte yüzlük sisteme çevrilmiş hali, yüzde elli de dil puanı. Bu iki sınav ortalaması alındıktan sonra işte kontenjan olsa on kişi asıl listeden, onun da on beş yirmi kişi gibi de yedek listeden bir liste hazırlanıyor. Ben bu listede on sekizinci sıradaydım. on sekizinci sırada olmama rağmen o kadar çok kişi stajyeri bulamadı ki ben asıl listeye kadar çıkabildim.
Burada dikkat etmeniz gereken şey, genelde insanlar şunu yapıyor. İşte Kasım ayında stajyerine başvuruyor. Aralığa kadar sonucun açıklanmasını bekliyor. Aralık'ta Ocak'ta sonuç açıklandıktan sonra bir, bir belki Mart'a Nisan'a kadar bir üç dört aylık süre var. Bu süreyi de işte buluruz nasıl olsa bir şekilde hallederiz diye geçiştirerek oyalanarak son anda stajyeri bulamıyor. Ve işte <laughs> Mart ayında stajyeri sonken okulun bu staj kabul e, mektubunun okula teslim edilmesinin son tarihiyken insanlar hala <laughs> işte Şubat ayının ortası gelmiş, şu anda stajyeri arıyor. Bundan sonra stajyeri bulmanız biraz sıkıntı arkadaşlar. Eğer son birkaç hafta kaldı ve siz hala stajyeri arıyorsanız büyük ihtimal bulamayacaksınız. Çok da işte acele edip bunu kesin de istiyorsanız işte paralı şekilde stajyer ayarlayan ajanslar veya sizin işte hibenizin büyük bir oranını alıp size komisyon karşılığı stajyeri ayarlayanlar ayarlayan ajanslar var. Ya işte hani bunlara bir şekilde para verip stajyer ayarlayacaksınız ya da kendinizi çok daha önceden bu işe hazırlayacaksınız. Ben stajyer ayarlamaya işte Eylül'den itibaren çok yarım yamalak da olsa bir şekilde başladım. Stajyerle ilgili dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden biri de stajyerinin sizin bölümünüzle alakalı olması. Ya da en azından sizin Erasmus bölüm koordinatörünüzün sizin stajyerinize onay verecek olması. Yani ben makine mühendisiyim. Makine mühendisliği öğrencisiyken tamamen alakasız konularda, uluslararası ilişkiler, işte marketing gibi alanlarda, pazarlama gibi alanlarda stajyerleri buldum. Bunlara gidip okuldaki bölümdeki hocamla konuştuğumda bana bölümle alakalı olmadığı için hani yardım, hani onaylayamayacağını söyledi. Belki hani sizin bölüm koordinatörünüz bunlara sıkıntı etmiyordur, staja gitsin önemli değil gibisinden bir tavrı vardır ya da okul olarak hani çok şey yapmıyorlardır. Bu şekilde belki kabul edilebiliyordur ama önemli olan sizin bölümünüzle alakalı bulmak. Dediğim gibi sözel bölümlerde, iletişimle alakalı bölümlerde çok kolay stajyeri bulunabiliyor. Ve bu, veya bulduğunuz stajyer işte tamamen bölümünüzle alakalı olmasa bile bir şekilde okula sizin bölümünüzle alakalıymış gibi ikna edebiliyorsunuz. Ama konu mühendislik veya işte tıp, sayısal bölümler olunca biraz daha konuyla alakalı yerler bulmak gerekiyor ve çok fazla efor harcamanız gerekiyor. Ben bunu diğer mühendis arkadaşlarımla da konuştuğumda, stajyeri bulan arkadaşlarımla konuştuğumda benzer şeylerle karşılaştım. Ya hani bir tanıdığı var ya bir ulusal bir, e, uluslararası bir ajansa bir komisyon vermiş, orayla staj ayarlamış. Ya da işte tamamen aylarca uğraşmış. Ben Eylül-Ekim ayında başladım. Kendim öncelikle şunu yaptım. Size de bunu tavsiye ediyorum eğer böyle uzun bir staj e, arama süreciniz olacaksa, zorlanacağınızı düşünüyorsanız. Ya da kolay bile olsa en azından bunu bir şekilde hazırlayın, bir taslak. İstediğiniz zaman da ayarlayın, artık orası size kalmış. Ben Eylül-Ekim ayı gibi stajyer ayarlamaya başladım. Şimdi stajyeri bulabileceğiniz kurumları kendi Erasmus, e, okulunuzun Erasmus ilanındaki şartlarda görebilirsiniz. Bunlar üniversitelerin Eğitim için değil de iş yapan e, bazı enstitülerini, hani maddi kazanç sağlayan enstitülerinde olabilir. Şirketler olabilir. Bazı işte kurum ve kuruluşlar olabilir buna benzer. Ama tamamen işte Avrupa Birliği kurumları, bazı kurumlar olmuyor. Okulların direkt okulun içinde e, laboratuvarlarında yaptığınız stajlar kabul görmeyebiliyor. Bu şartlara dikkat edin. Ben şöyle yaptım. Birkaç tane mail taslağı hazırladım. Bu mail taslağında işte ben kendi bölümümle alakalı hazırladım. Makine mühendisliği ama enerjiyle ilgili şirketlere açacağım bir mail hazırladım. Onun dışında genel makine mühendisliği bütün şirketlere hazırlayabileceğim bir, şirketlere gönderebileceğim bir taslak hazırladım. Sonucu olarak da üniversite hocalarına gönderebileceğim, işte tanıdıkları laboratuvar, kendi laboratuvarları ya da tanıdıkları laboratuvarlar, şirketler var mı? Bana nasıl yardımcı olabilirler gibi konulara özel üç tane mail taslağı hazırladım. Bu mail taslağında işte ilgilendiğim alanları doldurdum. Şirket isimlerini böyle nokta nokta koydum. Size şimdi şuraya maili koyayım. O mailleri. Onun dışında işte kime göndereceğim isimleri nokta nokta olarak koydum karışmasın diye. İlgi alanlarım, işte üniversite ismi, şehir ismi, niye o şehirde yaşamak istiyorum, ileride niye o şehirde yaşamak istiyorum, niye orada staj yapmak istiyorum gibi bilgileri doldurarak taslak mailler hazırladım. Şimdi elinizde belli bir işte C V ve tabii C V, bu arada C V'nizi de hazırlayın. Bir C V'niz ve bir ön yazı niteliğinde taslak bir metininiz olsun. Şimdi elimizde bir C V ve taslak metin olduktan sonra yapmamız gereken şey bunları gönderebileceğimiz şirket ve üniversite hocalarının isimlerini, maillerini, iletişim adreslerini bulmak. Bunun için size ilk önerim okulunuzdaki aranızın iyi olduğu bölüm hocalarına ve hatta diğer hocalara da gidip bunlara danışmanız. Çünkü çoğu üniversite hocasının bir şekilde yurt dışında bir yerlerle iletişimi var. Bir şekilde iş yapıyorlar ya da akademik olarak bir şeyler yapmışlar beraber. O yüzden tanıdıkları hocalar veya şirketler bir şeyler var. Buna ek olarak Erasmus bölüm koordinatörüne gidip daha öncesinde hangi şirketlere staj yapıldı, hangi şirketlere öğrenciler staja gitti ya da işte belki üniversitenizin anlaşmalı olduğu şirket vardır. Bunlarla görüşün. Bu sizin ilk adımınız olsun. İkinci adım olarak da kendimiz artık şirket ismi aramaya geçelim. Bunun için de E S N'in hazırlamış olduğu erasmus intern nokta org sitesini ilk olarak değerlendirebiliriz. Çünkü şirketler Erasmus stajyeri aramak için ilk başta bu Erasmus Student Network'ün hazırlamış olduğu siteye girip oraya bir iş ilanı bırakıyorlar. Stajyer alım ilanı. Buradan hani burada bulabileceğimiz şirketler zaten bizi istiyor. Bizle ilgili şey istiyor. Bu sitede de gayet güzel filtrelenmiş şekilde hangi ülkeye gitmek istediğiniz, işte kaç ay kalmak istediğiniz, ne tür ilanlarla ilgilendiğinizle alakalı güzel filtreler ve arama seçenekleri var. Yani eğer aradığınız sizin bölümle ilgili çok fazla iş varsa buradan ulaşıp o ilan, staj ilanlarına başvurabilirsiniz. Onun dışında Google'a girip yapmamız gereken şey ülke ismi yazıp yanına internship, işte <coughs> job seeking gibi şeyler yazıp yani normal iş ilanı veya stajyer arayan bizim Türkiye'deki Kariyer nokta net benzeri sitelere ulaşmak. Olabildiğince çok siteye ulaşmak. Ben şöyle yapmıştım. iki yüzden fazla şirkete, hani okul hocaları ve şirketlerden dahil iki yüz ya da iki yüzün üstünde şirkete mail göndermiştim. Buna hani olabildiğince çok yer bulmaya dikkat edin. Bir sonraki adımda LinkedIn'e girip LinkedIn'deki iş ilanlarını, stajyer ilanlarını araştırmak olabilir. LinkedIn'e de çünkü çok fazla ilan veren, LinkedIn'i aktif olarak kullanan şirket var. Ben hatta şöyle bir şey de yapmıştım artık. İlk başta amacım kendi istediğim alanda direkt kendi istediğim özelliklerde şirketlere başvurmaktı. İşte ben buhar kazanlarıyla ilgileniyordum. İşte buhar kazan X ülkesinde buhar kazan üreten şirketler yazıp direkt bir araştırma yaptım. İşte buna, bununla bir şeyler buldum. Sonra hani burada staj bulamazsam en azından makine mühendisliği ile ilgili bir staj bulayım deyip makine mühendisliği genel ilanlara bakmaya başladım. En sonunda artık üniversite hocalarına girip bölümlere benimle ilgisi olsun olmasın ilgilendiği alanın makine mühendisliği bölümünde hocaysa direkt hepsinin mail adresini alıp alıp mail attım. En sonunda <laughs> şöyle bir şey oldu. Bulduğum stajyeri benim konumla tamamen, yani benim hem lisans hayatım boyunca hem de boyunca hem de üniversitede ilgilenmek istediğim konuyla tamamen bağımsız bir hoca bana olumlu dönüş yaptı. Onun dışında attığım iki yüz firmanın belki yüz yüz elli tanesi dönüş bile yapmamıştır. Bazıları hemen birkaç gün içinde dönüş yapıyor. Bazıları iki üç ay içinde dönüş yapıyor. Bunların çoğu olumsuz oluyor. Ama siz kendi işte özgüveninizi ve odağınızı kaybetmeden olabildiğince çok stajyeri bulup hepsine tek tek mail atmanız lazım. Şimdi bu süreç ilk başta düşündüğünde çok yorucu ve zor gelebilir. Ama yapacağınız şey aslında bir taslak bir metin oluşturup her seferinde şirket ismi bul, düzenle, e, kopyala, yapıştır, gönder. Bu kadar basit aslında ve e, Avrupa'da bir yerde staj yaptığınızı düşündüğünüzde bu birkaç ay gibi kısa bir süre de olsa Avrupa'da kendi başınıza yaşadığınızı hayal ettiğinizde gerçekten keyifli bir sürece dönüşebilir. Hani o yoruculuğu bile hani atabilirsiniz üzerinizden. O kadar da zor geleceğini düşünmüyorum. Yani düşününce zor bir iş ama eyleme dökünce gerçekten çok fazla da vakit almayan ve yormayan bir iş. Günde bir saatinizi bile ayırsanız birkaç ayda çok fazla şirkete, çok fazla üniversite hocasına mail göndermiş oluyorsunuz. Ya umarım istediğiniz gibi stajyeri bulursunuz ve bana stajyerinden, gittiğiniz ülkeden fotoğraflar ve videolar gönderirsiniz. Ve umarım sonrasında staj yaptığınız şirkette, bunun da çok örnekleri var. Son şekilde, son cümlelerimi bu şekilde söyleyeyim. Bunun da çok fazla örneği var. Gidip staj yaptığı şirkette kendisini beğendirip orada yaşamaya ve çalışmaya devam eden çok fazla arkadaşım var. Umarım siz de bunlardan biri olursunuz. Hepinize bol şans diliyorum.